Selam vermek. Önce selam, sonra kelam. Bir adam İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanına geldi ve "Nasılsın? Allah sana iyilik versin." dedi. İmam Hüseyin şöyle buyurdu: "Konuşmadan önce karşı tarafa selam vermek gerekir. Allah sana iyilik versin." Selam ne demektir? Birisine selam verince yani biz sizi seviyoruz. Yani biz size saygı duyuyoruz. Biz sizin sağlık içinde olmanızı diliyoruz. Bizden size kötülük gelmez. Biz düşmanlık eden, kavgacı kişilerden değiliz demektir. Selamla ilgili bazı hükümler. Selam vermek müstehaptır. Ancak selama cevap vermek farzdır. Namaz kılarken biri bize selam verse yine de selamının cevabını vermeliyiz. Hatta namaz kılarken küçük bir çocuk bize selam verse onun selamının cevabını bile vermeliyiz. Eğer birisi bir topluluğa selam verse topluluktakilerden birinin cevap vermesi yeterlidir. Atlının yayaya, yaşı küçük olanın büyüğe, ayaktakinin oturana, tek kişinin topluluğa, sayısı az olan topluluğun sayısı çok olan topluluğa selam vermesi daha iyidir. Asla unutma. Bu kişilere selam vermeyi asla unutma. Öğretmenine, bakkala, cami imamına, mahalleyi, apartmanı, sokakları süpüren temizlikçiye, fırıncıya, seni muayene eden doktora, komşulara, telefonla görüştüğün kimseye, anne babana ve diğer aile üyelerine. Hadis sahili. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi şöyle buyurmuştur: "İnsanların en cimrisi selam vermekte cimrilik edendir." Peygamber Efendimiz birisiyle konuşmadan önce ona selam veriniz buyurdu. Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur: "İnsanların Allah'a ve peygamberine en yakın olanı selam vermekte öncelik gösterendir." Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: "Ne zaman sizden biri kendi evine girse selam versin. Çünkü o selamın hatrına eve bereket gelir ve melekler o ev ile arkadaş olurlar." İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur: "Selamda 70 sevap vardır. Bu sevapların 69 tanesi selam veren kişi için ve bir tanesi de ona cevap veren kişi içindir." İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur: "Selam vermek isteyen kişi yüksek sesle söylesin ki daha sonra ben selam verdim ama onlar selamımı almadı demesin." Cennette bile.
Selamlaşmak sadece dünya yaşamına özgü değildir. Yunus suresinin 10. ayetinde cennet ehlinin cennette selamlaşması birbirine selam vermekledir diye yazmaktadır.